Merhaba, hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Ümit ediyorum her birinizin sağlığı ve saati yerindedir. Evet, sizlerden gelen istek doğrultusunda kolektif bir açılım yapmaya karar verdim. Mart sonuna kadar, yani bu bulunduğumuz, içinde olduğumuz ayın sonuna kadar ex partnerimizden bir eylem, bir adım var mı diye geniş çaplı bir bakalım. Ne düşünüyor, nedir, ne değildir, engel olan sebep nedir? Bunları bölerek inşallah duymanız gereken, almanız gereken her neyse onu duymayı <laughs> diliyorum. Niyetim bu yönde. Peki çok da vaktinizden çalmadan hala hazırda hemen bu güzel desteğiyle bakmak istiyorum. Bakalım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki ex partneriniz bu ayın sonuna kadar size bir eyleme geçecek mi? Şuraya.
Kartları alamadım. Peki. Hazırsak ben hemen şöyle kendimi yerleştirdikten sonra kartlarımızı hemen açmak istiyorum. Şöyle biraz kartlara bakmak istiyorum.
Evet, peki hazır mıyız? Hazırsak ben hemen okumaya geçmek istiyorum. Şimdi aklınızdaki ve kalbinizdeki ayrı olduğunuz ex partneriniz. Ee, yakın geçmişinde aslında kendince yük gördüğü bu ilişki formundan geçmediyseniz bile, hani ne yaşadığınızı da bilmiyorsanız bile, e, burayı yük olarak gördüğünü ve bu yükten bir an önce kurtulmak istediğini, çünkü gözünün önünü göremediğini, geleceğe bir adım, sağlıklı bir adım atamayacağı, güvencesini karşı tarafa veremeyeceğini düşündüğü için e, kendince de bazı sorumlulukları yüklenmekten e, korktuğu için, korku cümlesi burada çok böyle <laughs> net, e, kişinin kendisi korktuğu için sıkıştığını, bunaldığını, ne yapacağını bilmediğini e, gösteren ama kendinin fark etmediği, onu bunaltan ve sıkan durumun aslında bu e, ilişki olmadığını ya da sizin onu sıktığınız değil de kendi yaşam e, kalitesinde, e, gidiş yolunda duraklayarak bir yerlere geldiğini, e, yani e, burayı topar, yani burası aklınızdaki ve kalbinizdeki ex partnerinizin karışık bir ruh haline bürünmüş olması ve bu karışıklılıktan nasıl çıkacağını bilmemesi ve yanlış seçimler yapmasına sebep olmuş. E, gündem enerjisinde gözümün önünü göremedim. E, ben gerçekten e, ne yapacağımı bilmiyorum ve e, üzüntü içerisinde olan, e, çünkü sizsiz kaldığı evrede, sizin onun hayatınızdan çıktığınız e, günden itibaren kendini mutsuz, üzgün, huzursuz, vicdanı rahatsız bir şekilde hissettiğini, nereden neyi başlayacağını, nasıl başlatacağını bilmediğini, kendisinde törpülemesi gereken yön, yönlerinin işte zihinsel ve bedensel olarak bir e, dengelenmeye gelmesi gerektiği, e, bir şeyleri arkasına atması gerektiği, e, oysa sizinle görüştüğü e, evrede e, bir şeylere arkasını döndüğünü ve orayı bıraktığını, orada yanlış yaptığını düşündüğünü zannettiği yanılgılı e, bir süreç geçirmiş. Hala hazırda gündem enerjisinde bu sürecin içerisinde, bu sıkışmışlığın içerisinde Yani bu insanın hayatında bir mutsuzluk var. Bu mutsuzluğun neyden kaynaklandığını bilmediği bir tarafta. E, karışık mı karışık e, gündemi. İşte eşle, dostla, arkadaşlarla, kankalarla gezse e, ya da işte anı da değerlendirmiş olsa e, bu iç dünyasında işte kaderin doğru gitmediğiyle ilgili hani e, isyanda. <laughs> Bu daha böyle e, düz oldu. İsyanda. Belki e, arabesk <laughs> dinleyip isyan, işte kaderimin e, bir oyunu ya da vesaire gibi bir şeyler bile dinliyor olabilir burada. Kendini yanılttığını, çevresindeki insanların onu yanılttığını e, çok net bir şekilde kısa bir süre içerisinde e, bunu fark edeceğini, bunu bilincine e, çıkartacağını, artık ne istediğini bilmekle ilgili, çünkü yakın gelecekte şayet burada şunu da çok net söylerim, bir sosyal medya engeliniz ya da vesaire bir durumunuz varsa bunun da kalkacağını, ama e, bu sosyal medya engeliniz işte e, WhatsApp'tan engellemiştir ya da e, Instagram'dan engellemiştir. Bu engeli kaldırıp ama hala hazırda orada e, sanki hani ben burayı kaldırdım sen bir adım at diye bir bekleme evresi olacak. Bunu kesinlikle yapmayın. Adımı siz atmayın. E, çünkü sağlam bir başlangıç yapmak istiyor. E, size aslında bu buradaki gördüğünüz gibi tılsım dokuzlusu güzel, ne istediğini bilen, sağlam duran, e, maddiyatı ya da hayat akıbetini düz bir e, seyirde ve sağlam ilerleyen birisi olarak. E, beni dinleyen eriller de e, bunu lütfen işte e, kendileri olarak alsınlar. E, dinleyen dişiller de sizi böyle gördüğünü ve böyle düşündüğünü, böyle hissettiğini söyleyebilirim. Sizinle birleşmek için, size bir eyleme geçmek için yaratıcı çözümler üretmek isteyen, bu konuyu bir dengeye getirmek isteyen, size bugüne kadar takmış olduğu maskelerden utanan ve gerçekten sizin onun davranış biçimini hak etmediğinizi ve hatta şunu bile söyleyebilirim, sizinle olduğu duygu durumunu hayatının hiçbir evresinde yaşamadığını da dile getiren, e, olumsuzlukları sizin önünüze birer bariyer olarak çıkarttığı için de pişmanlık duyan. Yani size burada çok net e, kartları şöyle toparlayacak olursam, kendimi sana yanlış anlattım. Ben aslında böyle düzensiz birisi değilim diyen birisi mevcut. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Şimdi Gelecek yönüne baktığımızda, yani çok uzun vadeli değil ama işte eyleminde de e, gelecek yönünde de tılsımlar bize geç eylemleri verir ama sağlamlık verir. Sağlamlık da sunar. Size hak ettiğiniz değeri vermek istediğini, bugüne kadar göstermediği ve sizi nasıl mutlu edeceğiyle ilgili e, konuları bildiğini, sizin çok sağlam, stabil, e, onu sağlamlıkla sevdiğinizi, ne istediğinizi bildiğini ve sizin istediğiniz doğrultuda da size eyleme geçeceğini söyleyebilirim. Şimdi buradaki evlilik kartı birçoğunuz için evlenmekle ilgili bir adımdır. Birçoğunuz için ilişki formunuza göre alın, hane birliğidir. Birçoğunuz için barışmaktır, eyleme geçmektir. Öyle de alabilirsiniz. Yani illa her birinize evlilik teklifi e, değildir. Çünkü aklınızdaki ve kalbinizdeki geçmişinizden bugününüze taşımış olduğunuz bu aşk hikayenizde e, bu insanla yürüyeceğiniz bir yolun daha olduğunu. Buradaki kader çarkı eskiyi yıkıp yepyeni bir sürece geçiş yapacağınızı, ama bu süreci nasıl yapacaksınız? Gündem enerjisinde aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi iç dünyasında, kafa karışıklığında bir şeylerin yanlış olduğunu, yanlış gittiğinin idrakında ama neyin ne olduğuyla ilgili yakın gelecekte sizsiz kaldığı için, sizin enerjinizden ve sevginizden muhtaç kaldığı için işte böyle dışarıda kalmış, ayazda kalmış, kendini fakir hisseden, işte kedi yavrusu gibi böyle e, sokakta kaldığı bir sürecin içerisine geçiş yapmış, yapacak. E, çok uzun bir zaman mı? Hayır. Buradaki tılsım asıyla sağlam bir başlangıç ve sizin de çok sağlam olduğunuzu, aranızda bir güven problemi, yani aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin size bir güvensizlik çalıştırdığı ile ilgili bir şüphesi yok. O size tam anlamıyla sağlam birisi olarak ve ben hayatıma birini alacaksam, benim hayatıma birisi girecekse bu o olmalı diyen e, tarafa da geçiş yapmış. Size bugüne kadar bir sürü engel çıkartıp önünüze, e, sizi kendi olmadan farklı maskelerle kendini aslında yaraladığını, e, kendine yalan söylediğini, size değil. Yani bu işte evet size maskeler takmış ama aslında kişi kendini kandırmış, sizi değil. Onun içinde burada bir pişmanlığı mevcut. Yani ben bu insanın karşısında kendimi rezil ettim.
Böyle olmamalıydı, beni böyle tanımamalıydı, böyle hatırlamamalıydı gibi gibi kendine kızgınlık ve öfke çalıştırdı. Ruhen çok yoruldu bir sürecin içerisinde. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Şimdi gelecek yönüne sizinle barışırsa, size eyleme geçerse amacı nedir dediğimizde. <clears throat> Bir kere sizin e, bir bereket simgesi olduğunuzu, bolluk ve bereketi, yani illa bunu maddi anlamda almayın. Ee, sizinle görüşmek onun hayatına çok iyi geldiğini, şifalandırdığınızı, şifa verdiğinizi, kendinin de hali hazırda ay tanrıçasıyla gündem enerjisinde şifalanmaya ihtiyaç duydu. Çünkü e, hayatının kötü giden noktasında birine yaslanması gerektiğini, birinin destek olması gerektiğini gayet net idrak edecek e, ve sizin onu şifalandırdığınızı, hayatına bolluk ve bereketin, yani bir sevgi ışığının e, sızdığını, kendisi için kapalı olan kapıları kendiyle alakalı bu kapıları sizin açtığınızı, hayatının önünde yıldız olarak sizi gördüğünü ve bundan sonraki süreçte sizi gerçekten yıldızı olarak e, hissettirmek istediğini ve bu konuyla ilgili de kişinin kendisi böyle şöyle göstereyim, atına atlayıp bir eylem gerçekleştirmek istiyor. Sizi e, yıldızı olarak, yani hayatına doğmuş bir yıldız olarak, yıldız kartları şans kartlarıdır. Sizinle ilgili bir şans daha e, istediğini ve e, bu durumu düzeltmek için e, çaba harcadığını ve çabalarken de gerçekten çok yıprandığını, yani sizsiz kalmak ona hiç iyi gelmediğini, böyle yoksul, böyle bir başına yalnızlık e, <laughs> e, içerisinde yüzdüğünü e, söyleyen kart. Şimdi buradaki geçmişinde, size eyleme geçmeden önceki süreçte sizsiz kaldığında ne yaşadı, ne hissetti, nasıl olduğunu çok net bildiği için bundan sonraki eyleme geçtiği süreçten sonra artık bunları yapmak istemediğini, kendine ve size zarar vermek istemediğini söyleyen kartlar. Şimdi aranızda dediğim gibi engeli olan var ise, yani işte sosyal medyadan engelliyiz, birbirimizi engelledik vesaire gibi bir durumda diyorsanız burada engelleri aşmak kartım. Engelleriniz kalkacak. Burası e, net bir şekilde çıktı. Bu engeli kaldırdıktan sonra sizden gelebilecek bir eylem, e, yani işte e, engelimi kaldırdın mı gibi gibi böyle bir yazı ya da vesaire e, bir şey bekleyerek e, bir süre daha bekleyeceğini söyleyebilirim. E, ama burada ne olursunuz? E, onu bu çıkmaz durumun içerisine sokarsanız, sizden bir eylem gitmezse işte buradaki sağlamlığı yaşarsınız. Yani o engeli kaldırmış olabilir ama orada selam yazması, nasılsın yazması gibi gibi durum karşı tarafa aittir. Ama bunun için niye için söylediğimi de söylüyorum. Eğer beni dinleyen dişillerse eylem yetkisi eril enerjidedir. Beni dinleyen eril enerjilerse eylem yetkisi yine sizdedir. Ee, böyle takip eden eril enerjiler yazıyorlar bana, ben e, okuyorum ya da asistanım bilgi veriyor. İşte e, biz yazıyoruz Filiz Hanım ama e, yani hiç e, ses yok seda yok ya da ben çok adım attım artık ondan eylem bekliyorum. E, ben de diyorum ki evet, sen adım attıysan, elinden gelen her e, şeyi değerlendirdiysen evet o zaman karşı taraftan bir şey bekleyebilirsin. Ama hiçbir şey yapmamış, bir çaba sarf etmemiş ve öylesine kalmış bir şeyde lütfen dişil enerjiler eril enerjiden bekleyin eylemi diyorum. Çünkü burası engelleri kaldırıp ve aştıktan sonra sizden bir eylem, hani yani sen bir eylem. Her ne kadar burada iç dünyasında, bilinçaltında sizsiz kalmaktan mağdur olduğunu ve e, yorulduğunu, yalnızlıktan bıktığını söylese de işte burada yine de bir egosal e, bir durum söz konusu. Onun için e, eylem yetkisi eril enerjidedir diyorum. E, bu çıkmaz zor durum, yani sizden bir adım gelmediği için enerjisini toparlayıp ve direkt bir eyleme geçeceğini söyleyebilirim. Uzaktan uzağa sizi takip ettiğinizi, birbirinizin rüyalarınıza girdiğinizi, bir enerji bağınızın, kopmayan bir bağınızın olduğunu, sizin onu aşkla beklediğinizi ve ne istediğini de bilerek beklediğinizi karşı taraf sindirerek bu koşullarla gelecek diyorum. Şimdi buradaki cadı kehanet kartım güneş ve yıldızlar diyor. Yani hayatınıza romantizmin geleceğini, bu ilişkinin hem güneşinin doğacağını hem de yıldızınızın parlayacağını söyleyen kartımdır. Şimdi ben burayı toparlamak istiyorum. Bana diyorsanız ki şayet bu ayın sonuna kadar işte aramızda bir eyleme geçer mi ex partnerim derseniz, bu ayın sonunu geçer bu açılıma rezone olanlar.
İşte Nisan ayını mutlaka ki bulur. Çünkü burada tılsımlar bize geç eylemleri verir. Birçoğunuz için birli ya da üçlü bir zaman dilimi olabilir. Tabii ki burada tılsımlar olduğu için aylardan bahsediyorum ama söylemiyorum. Hani birçok kişinin hayatına nasıl nüfus eder bilemiyorum. Çünkü kolektif bir açılımdır burası. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi hali hazırda. Evet, aranızda e, engelleri aşıp size gelmek isteyen, sizsiz kaldığı için de pişmanlık ve yalnızlıkla boğuşan bir aklındaki kişi mevcut. Geldiğinde niçin gelecekse işte sizinle hane birliği, evlilik ya da evlilik yolunda ilerleyecek bir sürecin içerisinde sağlam, sizin sağlamlık istediğinizi bildiği için size sağlam adımlarla gelmeye niyetli. Eğer bir sosyal medya engeliniz varsa bu engelinizin kısa zaman içerisinde bir haftayla on beş gün arasında bu engelin kalkacağını, engeli kaldıracağını ama engeli kaldırdıktan sonra bir süre daha beklemede olacağını, çünkü o arada sizin ona bir mesaj yazmanızı beklediğini söyleyen e, kartlarım gelmiş. Ama ben ne diyorum? Dinleyen eril enerjiler, eylem yetkisi sizindir. Dinleyen dişil enerjiler, eyleme geçmiyorsunuz. Siz eylem bekliyorsunuz diyorum. Peki, ümit ediyorum fayda sağlamıştır. Bu ayın sonuna kadar ümit ediyorum. Ee, beklediğiniz ve gönlünüzün muradı olan haber gelsin. Ee, ama bekledik bekledik, yani tam da böyle tadında ve lezzetinde olsun, gönlümüze göre de olsun diyorsanız e, burayı birazcık daha beklersiniz. Çünkü tılsımlar sağlamlık verdiği gibi geç de eylem verirler. Siz zaten çok sağlam olanı bekliyorsunuz. Ne istediğinizi de bilen tarafta bekliyorsunuz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi de bunu bildiği için enerjisini ve cesaretini toparlayıp neyi, neyi, neden, niçin yaptığıyla bir ayrışıma gelip farkındalığını yükselterek e, size yol kat etmek isteyecek. Ama aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizsiz kaldığında başına gelen fırtınalı geçirmiş olduğu günlerden maddi ve manevi e, yoksunlukta kaldığı için pişmanlık duyan ve sizin gerçekten bir tanrıça olduğunuzu, şifa verdiğinizi, sevgi enerjinizle onu şifalandırdığınızı, onun hayatına bolluk ve bereket getirdiğinizin bilincinde olarak size adım atacak. Peki, beni dinlediğiniz için, sabır gösterdiğiniz için her birinize çok ama çok teşekkür ederim. O birbirinden güzel yazdığınız o güzel mesajlarınız için de her birinize minnettarım.
Başka güzel sizin istekleriniz doğrultusunda yine böyle bir kolektif açılımla görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyorum.